Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk teyzeciğim.
Belli ki o tipi bir arıza çıkarmamış.
Yok teyzeciğim yok. Bir tatsızlık yok çok şükür.
Çok şükür. Hizır nereyedir?
O başka bir yere gitti bizi bırakıp.
Niçin?
İşleri vardı anne. Ama keyfi yerinde. Yolunda gitmiş işleri. Birazdan gelir. Lütfiye bir kahve yap bize.
Tamam abla.
Meryem. Ben gideyim ya, geç oldu.
Senin kocan nereyedir?
Kapının önünde. Hurşit'le muhabbet edeceğim dedi, girmedi.
Allah'ın işleri işte. Daha dün birbirlerini vuracaklardı. Bugün oldular kardeş.
Şşt.
Çok muhabbet tez ayrılık getirir. Bize müsaade. Bunların işi belli olmaz. Sonuçta ters konuşup ters anlayan adamlar.
Doğru değilsin.
Hadi.
İş bitti değilsin yani enişte. Bütün vatan hainleri elimizde, değil mi?
Vallahi İlyas'ın konuşmasından anladığım bu. Gerçi o da telefonda anca bu kadarını öğrendi.
İlyas nerededir?
Mevzuyu öğrenmeye gitti galiba.
Hayırdır Hatice'm? Daha yeni geldik. Ya bu dayı ile İlyas gelseydi şu mevzuyu bir öğrenseydik en azından.
Yarın öğrenirsin. Çocuklar evde de hadi.
İyi tamam. Hadi hayırlı geceler kardeşim.
Selametle enişte.
Adnan, haydi sen içeri gir. Bak belli ki Hurşit abim Hızır abiyi bekleyecek.
Yok yok Lütfiye. Ben de beklesem iyi olur.
Doğru değil kız. Gündüz sen, gece ben de.
Haydi.